yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz otuz üç günü, Alman parlamento binası Reichstag, kundaklama sonucu yandı. Nazi liderliği ve Alman ulusalcı koalisyon ortakları, komünistlerin Almanya'nın ulusal yenilenmesine köstek olmak amacıyla şiddetli bir ayaklanma planladığına, Başkan Paul von Hindenburg'u ikna etmek için yangını kullandı. Bu durumun önüne geçmek için acilen yasa çıkarılması gerektiğini savundular. Halkı ve devleti korumak için çıkarılan ve genellikle Reichstag yangın kararnamesi olarak bilinen yasa, bazı anayasal güvenceleri kaldırdı ve Nazi diktatörlüğünün önünü açtı. Adolf Hitler kabinesi, acil anayasal yetkileri kullanarak dört Şubat bin dokuz yüz otuz üç günü, Alman halkını koruma kararnamesi çıkardı. Kararname basına kısıtlamalar getirdi, polise siyasi toplantı ve yürüyüşleri yasaklama, seçim kampanyalarını engelleme yetkisi verdi. yirmi yedi Şubat'ta parlamento binasının yanmasından sonra insan haklarının geçici olarak askıya alınması, daha dramatik ve kalıcı hale geldi. Yangının nasıl çıktığı bilinmemesine karşın koalisyon hükümeti, bir propaganda manevrası yaparak komünistleri suçladı. Reichstag'ın yanmasından bir gün sonra yirmi sekiz Şubat'ta, Başkan von Hindenburg'un acil bir kararname olan, halkı ve devleti koruma kararnamesini onaylamasını garantiye almak için Reichstag yangınını kullandılar. Genellikle Reichstag yangın kararnamesi olarak bilinen düzenlemeler, toplantı hakkı, ifade hürriyeti, basın hürriyeti ve diğer anayasal güvenceleri askıya aldı, polis soruşturmalarındaki tüm kısıtlamaları kaldırdı. Komünistlerin devleti yıkmak için bir ayaklanma planladığı algısına gerekçe olarak çıkarılan Reichstag yangın kararnamesi, rejime siyasi rakipleri belirli bir suçlama olmaksızın tutuklayıp hapse atma, siyasi örgütleri feshetme ve basın yayın organlarını baskı altına alma yetkisi verdi. Kararname, merkezi hükümete ayrıca devlet hukukunu ve yerel hukuku hükümsüz kılma, devlet kurumlarını ve yerel kurumları lağvetme yetkisi de verdi. Nazi yanlısı basın, Reichstag yangınını komünistlerin işi ve planladıkları ayaklanmanın sinyali olarak nitelendirdi. Amerika'nın bağımsız Fox Movie Tones haber filmi bile, olayın Alman hükümeti tarafından anlatılan halini yansıttı. Komünistlerin aslında herhangi bir ayaklanma planı yapmamış olmasına karşın propagandanın etkisi ve komünistlerin devleti ele geçireceği korkusu, pek çok Almanı Hitler'in kararlı eyleminin ulusu, Bolşevizm'den koruduğuna inandırdı. Örneğin Nazi rejimi, Almanya'nın daha önceki güçlü basın özgürlüğünü aylar içinde ortadan kaldırdı. bin dokuz yüz kırk bir yılına gelindiğinde Nazi Partisi'nin Eher Yayın Evi, Almanya tarihinin en büyük yayın evi haline geldi ve ana yayın organı olan Günlük Ulusal Gözlemci gazetesi, bir milyonu aşkın tiraja ulaştı. Daha fazlası için videoyu beğenip, kanalımıza abone olmayı unutmayın.